Bilin bakalım ben kimim? İşte benim. Bugün size pon pon dansları edeceğim.
Şöyle biz kameramızı ayarlayalım o zaman, dikleştirelim ve bekliyoruz. Evet, biz de o arada aslan büstlerimize bakalım. İsra'yı çok yoğun bir şekilde bekliyoruz. Haydi, haydi. Artık gelsin, gel. Evet. Geldi bu da, arkadaşların görsün. Onu bana getir. Müziğimiz de duyulsun arkadaşlar tarafından.
Call me, call me Mr. Machiavelli. I make 'em disappear just like Harry Houdini. When I'm lyrically so insane now. So I'm majestic, diamond the agenda. ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ problem. ਕਈ ਨੇ ਲੋਕ, they see me as a problem. ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ ਕੀ the problem. I give them a cure with a fresh new album. I'm a rider, provider. Bring the heat, girl. I will be the fire. And my name keeps going worldwide now. So my job is to satisfy. I am in the zone where you can't stop it. Hitting in your body up straight to the beat. This is the way I like to work it. Never gonna stop while I'm hard working. I am in the zone where you can't stop it. Hitting in your body up straight to the bin. So move out the way. I am a rider, provider. Bring the heat, girl. I will bring the fire. And my name keeps going worldwide now. So my job is to satisfy.
Bravo. Oo, bu nasıl bir bitişti? Muhteşemsin İsra.
Ay, bu arada saçını kalemle toplamışsın.
Evet.
Bu sefer de varlılık olsun deriz.
Evet. Çok güzel bir danstı. Tebrik ediyoruz seni.
Arkadaşlar artık balem yerine jimnastikteyim. Balem bitti artık. Hem de tamamen bitti. Ben tekrardan yazılacağım o baleye.
Evet.
Ama böyle belki yine aynı gösteri falan olur. O yüzden pek de heyecanlı değilim.
Evet, değil mi? Daha farklı şeyler olması lazım.
Aynı salonda yapacağız mesela.
Evet. Heyecan olmalı değil mi her zaman İsra'cığım?
Ama böyle gene de hiç heyecanlı değilim sanki böyle. Hiç umudum yokmuş gibi.
O zaman başka bir şey yaparız biz de. Yüzmeye devam ederiz mesela jimna.
Mesela karate.
Karateye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada şimdi açtığımız şarkı açıyoruz.
Sizi seviyoruz.
Bakın orada kim var?
Evet ama göstermiyoruz onu. O bir fındık. Göstermek yok onu. Gizli bir fındık.
Böyle oynuyor.
Gösterelim mi?
Bak gösterin gösterin.
Gözüküyor mu? Kaçtı.
Kaçtı bile.
Kaçtı arkadaşlar. Kaçtı. Burada. Bu fındık burada. Bizim ailemizin yakışıklı prensi. Ne oldu oğlum? Neden kaçtın sen? Rahatsız mı oldun oğlum? He? Aa, İsra bunun kafasına ne oldu? Yazık. Kafası şişmiş arkadaşlar.
Anne ben oraya sürücü oldu diyorum bir de.
Ha. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Biz de kapalı arkadaşlar kapalı.
Kendinize iyi bakın, tamam mı? Ben koca gözlü bir köpüğüm. Bay bay. Anneannemin elini ısırıyorum şu anda. Hoşça kalın dedik ya, anlamıyorsunuz mu? Hoşça kalın dedim.